Video devam edecek demiştik. Dujink. Çık. Kanka ne yapıyorsun? Git ya. Gel buraya. Aa, tek başıma savaşıyorum. Ay bana bir şey olmuştu. Yeniyorum. Ronaldo vuruşu. Yendik. Yeah. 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 Merhaba arkadaşlar. Merhaba da. Ay. Nereye gitti? Merhaba, selam. Merhaba, selam. Merhaba, selam. Selam, lam. Selam, lam, lam. Selam, selam, selam. Selam, lam, lam. Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. S L A L Küm. Oyun dondu arkadaşlar. Çok büyük bir şey getirdim. Oyundan çok büyük bir şey getirdim ben galiba. Aynen. Şuradakine getirdim. Bak şurada Fal am epo. Aha geldi. Geldi geldi. Onu getirdim. <laughs> Korkmuştu bakın. La bunu nasıl yeneceğiz? Merhaba. Merhaba abi, ben sizi yenebilir miyim? Hayır, yenemezsiniz. Yenemezsiniz. Bu gene oyun döndü. Döndü mü? Dondu. O o. Hypercharge açılsın. Açılsın. Açamıyorum, dur. Bekleyin yaramaz bebekler. İsim ben nerede milyon? Sizi izliyorum çünkü. Ben onların boss'uyum. Ulti aç. Ulti açılsın.
Neyse ulti atacağım şu an. Aa, ne yapıyorsun? Aa, yanıyorum. Aa, yanıyorum. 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 Lan sen niye konuşmuyorsun? Bağlantım gitti. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Aa! Yaramaz bebekler gene kaybetti. Ama ama üçüncü formülerde vardı. Lay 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 lay. Dondu. Eyvah. Çok yanlış yere spawn ettik. Selam. Kanka ben büyük uyuyorum birazcık korkmasana. Aa büyük oldum, ne oldu? Aa geldim. Ben biraz şiş koydum da. <laughs> Lan sana ne oldu? Yumruğum ama elektrikli. Bir şey yapabiliyorum ben. Ne yapabiliyorum? Ha, bunu dondurabiliyorum. Tamam. Arkamda bir şey var. Arkamda da elektrik çarptırıyor bana. Bir insan denesene. Tamam deneyeyim. Merhaba yavaş bebekler. Merhaba yavaş bebekler. Aa! Arkadan dene bir de. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. E, burada olmuyor. Kapat aç. Ee, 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 olmuyor. Bir özelliğim de şu. E, ne yapabiliyorum ben? Kafamda trap var. Trap'i kapatabiliyor muyum acaba? Trap'i kapatacağım. Trap'i kapatsam. Aa, trap kapandı. Benim ağzım var. Bir insan test etsene. Aa, nom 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 nom. Çok güzelmiş tadı. Çok güzelmiş ya. Hadi git gelsin. R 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 R. Aa, Freddy Fazbear geldi. Freddy seni döveceğiz ulan, gel buraya. Son bir tane daha robot çıkartayım, bitiyor. Gel buraya. İkiye ayırdım. İkiye ayırdım. Woohoo!
Bir tane de ben geberteyim ya. Hangisi gelsin, hangisi gelmesin? Bir tane gelsin hadi ya. O gelmesin. O gelmesin. O gelmesin. Ya o geliyor. <laughs> O o o o geldim. Yendik. Kazandık. Aşağı bir, bir de video bitti. Hadi bay bay.